Bu arada öncelikle şunu söyleyeyim. Şehirlerimiz için kurtuluş yıl dönümleri kutlanıyor. Kesinlikle karşıyım. 2 Mart'ta Rize kurtulmuş. Kim diyor? 3 Mart'ta Mapafri, öyle gidiyoruz. Yok Erzurum şu Mart'ta. Şehirlerin düşman işgalinden kurtuluşu dolayısıyla kutlama yapılmaz. Ben esirdim, esaretim bitti, ben köleydim diye ikrarda bulunulmaz. Bu küçüklük kompleksi verir, bu yanlıştır. Böyle şey olmaz. Fetihler kutlanır. Tarihi zengin ve engin bir milletiz biz. Biz köklü bir devletiz. Zaferlerle dolu bizim tarihimiz. Ne oluyoruz? İstanbul'un kurtuluşu 6 Ekim. Kim demiş? İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül. Kim demiş? Ne münasebet ya? Cihan Harbi bitti. Müstevliler alacaklarının birkaç kat misli ne aldı ve öyle gittiler. Çekildiler. Kurşun sıkmadık ki.